Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yanımızda Carl var. Carl hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
İyiyim Carl. Sen nasılsın?
Allah'a şükür abi. Seni gördük daha iyi olduk.
Kral abim, eyvallah abim.
Daha iyi olduğuna çok sevindim. Carl arkadaşlar bugün bir vs atacağız. Carl VS'yi çok seviyormuş.
Mezarcı abiyle değil. <laughs> Mezarcı abiyle değil.
Öyle mi?
Ya VS'ler zevkli oluyor ya. İnsanlar seviyor VS'leri bir şekilde. Güzel bir maç,
Aynen öyle.
Aynen.
güzel bir oyun oynayalım. Sen kurar mısın bize bir kütüphane, sonra da bir WoW gireriz.
Olur abi, olur abi. Kütüphane o zaman ben hemen kuruyorum.
Olur. Yaş kaç bu arada? 20?
Yaş abi yok. Ben daha dün reşit oldum ya.
18 yeni.
Ya öyle derken 19 yaşındayım.
Bu daha da iyi bir şey. Bu daha iyi bir şey ya. Güzel, güzel. Sevdiğin silah falan var mı yani?
Kuruyorum. Bu arada
Bu silahı çok seviyorum. Bu silahla hayatta alamazsın dediğin.
abi ben SKS oynuyorum ya. Kaymalı SKS oynuyorum normalde. Yeni nesil TDM'ciler kayma açmıyor biliyorsun.
Evet.
Çok bilmiyorum da ben de kayma kullanmıyorum. Ben de kayma kapalı direkt.
En iyisini yapıyorsun abi.
Bu tarz serileri seviyorsunuz arkadaşlar. VS atmamı istediğiniz yayıncılar varsa etiketleyin onu.
Abi buradan patlat like'ı. Like da atsınlar. Like unutuyoruz.
Like atmayı unutmayın kanka. Ya çok değil ya. Ben söylediğim zaman atmıyorlar onlar.
Çok konuşma, seni bulurum.
Old tayfa izliyor sonuna kadar. İleri sarmıyor. Baştan sona izliyor. Like'ını da atıyor.
Ya old tayfa kemik tayfa direkt ya.
Allah Allah.
Değişik bir silahla başlamış vektörle. Şansın bol olsun.
Aynen öyle. Senin de abi. Senin şansa ihtiyacın yok gibi ama.
Ben şansa inanmam.
Sadece midden mi oynuyoruz? Ha,
Altındayım. İstediğin yerden oynayabilirsin.
tamam abi. Güzel güzel.
Aa, aşağıya indim öyle öldüm ben. Nasıl oldu o?
Bir kastı orada gitti geldi bir şey oldu.
Arkandayım.
Geldim.
Öldüm çık.
Kaçıyorsun. Aa, geldim abi bekle. Geldim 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 geldim. Ay neredesin?
Ah be. Oğlum benim şu lanet silaha geçmem lazım.
Hayda.
Yine ortadayım ben yukarıda.
İstersen abi sadece midden oynayalım. Zaman kaybetmeyiz.
Olur. Olur.
Geldim. Ay çok güzel 2 S atmıştım. Geldim abi.
Birbirinin base'ini alma oluyor mu?
Olur olur olur. Ha düştün sandım.
<laughs> Ben aşağıda doğdum ama.
Güzel. Tamam sıkıntı yok abi. Ah be.
Güzel. Ben kaçacağını düşündüm. Canım %35 40'tı.
Yok abi.
Aynı yer.
Canım bir olsa bile üstüne araçlarım. Oy. Abi. Aa, canın doldu mu? Ah be.
Söyledim. Dolmamıştı. Aynı yerde doğuyorum ben sürekli ya.
Fark ettim fark ettim. Geleyim abi oraya geleyim.
Yok yok gelme şimdi ben senin oraya geliyorum.
Güzel. He, tamam baskı altına girdik. Evet abi kafan gözükmüyor.
Reload'dayım. Aa! 99 vurdum. Abi o AK bir tık sıkıntı elindeki, haberin olsun.
Sende de vardı biraz önce.
Doğru.
Ben sıkacağını düşünmedim hiç sen bana ya. Ortadayım, iyi iyi.
İlk güzel abi, güzel, gayet iyi.
Birader kusura bakma, göstermem yani.
<laughs> Sıkıntı yok abi. Aa, geldim abi.
Oy, sen kütüphane değilsin he.
Yok be abi. Abi dur. Aa, yenileme süresini unuttum ben. Geliyorum, geliyorum.
Oynat bakalım. Neredesin ki?
Mid'deyim abi, ben mid'den oynarım ya.
Okey. Eğim koydum, bekliyorum ki.
Sıkıntı yok abi. Canım yok. Bu sefer hiç yok. Hiç yok.
Benim de öyleydi biliyor musun? Piklesen oynardın.
Abi oynamayayım dedim ya, çok açıktı.
No mercy!
Abi bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Ne yapayım? Ne yapayım?
İyisin iyisin. DP mi? Bu boncuk atıyor ya.
Bir şey var mı?
Bu elimdeki vallahi boncuk atıyor. Hah sonunda ya.
Ah be!
Geldim.
Mermi geçmek bilmiyor lan oraya.
Ama geçti abi. Sağlam geçti, haberin olsun. Sağlam geçti.
Headshot gitti o da. Hmm. Ay senin geçemediğin silahtayım ben de.
Mutant var elimde. Tamam, güzel an ya.
Şarjörüm bitti 98'lik.
Aa, fark ettim, fark ettim. Güzel anda yakaladım.
Aşağıdayım.
Doğmaz. Ya direkt aşağıda fırlatıyor sen abi.
Hmm.
Niye öyle?
Bilmiyorum, ben de anlamadım. Ta aşağıdan gelmek zor oluyor bana. Oy bak seni de aşağıda başlatmış. Ya kötü oldu bu ya.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Olsun olsun. Ben şeyi düşünüyorum. Tavaya geçince ne yapacağım peki?
Bilmiyorum ki vuracaksın işte, vurursun, niye vurmayayım? Vurursun herhalde.
Abi evet.
Ne var? Mini var değil mi?
Şu an M24 var.
Oo M24 uçurursun. Neredesin ki?
Abi geliyorum. Mid'deyim.
Ben de middeyim.
Abi tamam, aldım. Aldım.
Ay kolaydı. Şimdi ne?
<laughs> Şimdi SLR.
SLR. Oo. SLR da zaten iyi olduğunu söyledin.
Bu harbi bu tekli silahlar güzel ya.
Ya.
Abi şimdi pompalı istemsizce dibine girebilirim. Kusura bakma.
Target down!
Evet.
Girdin mi?
Half of the match is over, and
Geldi abi, aldım envanterimde. Ne var, M24 mü?
Evet.
Bir canım var, bir canım var, bir canım var.
Gelmem ki üstüne.
Benim gelmem lazım zaten abi. Pompalı bende var.
the red is about to win!
Hayır ya. Zaten M24 aşağıdayım.
Nasıl orada tek yemedim?
Bilmiyorum ki.
Evet.
Enemy down!
Yiyeceğim çok belliydi ya. Çok bariz belliydi. O ne? Abi ben geleyim en iyisi koşayım.
Abi lütfen öl. Teşekkür ederim.
Canım bitti.
Aa, sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu geçemem.
Ne?
Bak abi duy sesi.
Ne o? O geçersin geçersin.
Bunun mermi nereye gidiyor? Oha iki mermide.
Bir şey diyeyim, bir tane daha vursan geçmiştim lan.
Evet iki mermide 71 vuruyor. Hasarı çok güzel. Yakınımdasın gibi diyecektim. Abi.
Bir şey diyeyim mi? Ben kolum tutmadı, senin de tutmadı.
Abi reload atmadı ya. 2 saatte reload atıyor. Ama bir ES'ye acaba kaç vur?
Öldüm.
O ne? Gene 78 vurdum.
Deagle, bu ne lan? Deagle değil bu. Bu da dandik bir şey lan.
Evet Deagle değil abi. Deagle değil. Şimdi evet aynı silahlardayız. Şöyle. Ben oradan sıkmayı tercih etmiyorum. Tamam. Teşekkürler.
Yani senin alacağın çok bariz belliydi ya.
Evet. Mid'deyim.
Oy! Oy oy oy, canım bir, canım bir.
Bir mermi.
Canım bir.
Abi canın yok galiba. Evet.
Canım yok denecek kadar yok yani.
Evet. Bu
Hadi canım sen de. Ha şimdi nane yedik biz.
şey <laughs> abi ben gidiyorum.
Neredesin?
<laughs> Aa!
Mermim bitmemişti.
Yok ya.
Fake attı. <laughs> Kovaladı.
Fark ettim, fark ettim. Ben bir şansımı Aa!
Oy!
Neredesin? Evet.
Hayda. Şimdi sıkıntı.
Hadi 17 17.
Fırlatma yapalım mı? Fırlatma daha zevkli olabilir.
Olur abi. Olur abi.
Hadi fırlatma hadi.
Tabii tabii tabii.
Oy! Oy!
Abi tavan al, tavan al.
<laughs>
Aa tamam. Tamam abi tamam gitti. Teşekkür ederim.
Nereye?
Vallahi almış. Aa vurdum.
Oy!
Vurdum. Teşekkürler.
Ay! Lan! Çok yakınım.
Dur dur dur, çok gitti, çok gitti, çok gitti. Abi tava da buradaymış ya.
Ay! Lan!
Abi seninkini çaldım, helal et. Abi bu niye bu?
Al. Lan nereye attın onu?
Teşekkür ederim. Abi bir arkada, bir sağda sağda.
Tavam yok lan. Tavam yok.
Şurada, şurada abi sağda. Ha, abi.
<laughs> Ya abi.
Nerede? Şey.
Sağında sağında.
Burada buldum.
Oy!
On.
Headshot! Headshot gitti.
Hadi. Ah. <laughs> Mermi atıyoruz kendimize, dur. Aa headshot.
Ay headshot geldi.
Abi nasıl?
<laughs>
Nereye gitti? Tamam.
O arkanda.
Aa, teşekkürler. Teşekkürler. Aa. Abi yanından geçti.
Lan neredesin?
Dur dur şunu alayım.
Oh!
Değdi. Değdi. Al abi bunu.
<laughs> Yanımdan geçti.
Al abi. Fırlat abi. Dur abi <laughs> alıyorum bunu. 30 saniye. Fırlattım.
Diğer tava nerede? Aa, diğer tava buradaymış.
Hayır ya, hayır ya. 19 saniye. Hayır.
Abi tavayı çok geri attın. Aldım.
Gel tamam, vuruşalım, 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 gel vuruşalım.
Yakın. Vuruşalım mı?
Hayır, al onu, al onu, al onu. Al onu, hadi gel.
Aldım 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 aldım. Saldım. Aa, ben iki tane vurdum.
Lan. Ben de sana iki vurdum, ölmedi. Kaskımız kötüymüş bizim.
Aa, 258 hasar vurmuşum.
Eline koluna sağlık.
Çok iyiydi abi, eline sağlık.
Vallahi eline kol. Allah tabii düşürüyordum.
Şimdi WoW'a mı geçiyoruz?
Evet. Hadi bakalım.
Sorucu bizlik değil abi.
Sıkıntı, sıkıntı. Sıkıntı, o sıkıntıydı, o sıkıntıydı.
Hah, çok güzel.
Geliyor musun yoksa?
Şimdi gelmiyorum abi.
Ay ay, ben de yukarı bakıyordum geliyorsun diye. Vay vay vay.
Yenileme şeyim vardı. Canın yok gibi abi senin.
Sanki senin de yok gibi.
Kalktığın an. Evet. Bir de izleyebiliyoruz.
Ha, görüyorsun değil mi?
Çok iyi. Evet, izleyebiliyoruz. Bayağı iyi. Şey. Aa, ölmedin. Aa, tamam. Abi geldim.
Aa, ayakta kaldım.
Artık geldim. Artık geldim.
Canım bir kaldı. Allah'a emanet ol. Hayda.
Abi buradan gidiş yok değil mi? Buradan gidiş yok.
Galiba oradan yok.
Aha. Tamam, güzel güzel güzel. Fena değil. Grozam. Oh, çok iyi. Tamam, çok iyi.
Çok kötü olur. Hızlı gel.
Nice. Geliyorum abi. Abi havada şey. Teşekkürler.
Abi.
Geri geleceğim sandım abi. Öyle bir anda çıkılır mı? Ama bu yenileme sürü benim tekrar geri gitmem lazım veya aşağı inmem lazım.
Geri git.
O ne abi?
Scarlet.
Ha, onun vurma efekti çok farklı ya onun.
Sen de oynadın aynısını. Çok sekiyor ya. Çok sekiyor silahlarım. Bak böyle önde başladıktan sonra sıkıntı yaşıyorum ben.
Aha.
Oy.
Abi ben bir aşağı iniyorum. <laughs> Aşağıdayım ben.
İngel. Bir tur engel.
Burada belli bir skor var mı abi?
Var bütün silahları geçince. Oğlum bu ne?
Bütün silahlar...
Silahlar deliyor beni ha.
Abi hepsi de yakın temas, biliyor musun? Yenileme. Evet.
Canım, bu saatten sonra işin çok zor. Bundan sonra salmayacağım sana.
Abi salıyor mu? Ne? Abi salıyor muydun?
Salmıyordum da çok ciddi almıyordum da iyi oynuyorum burada.
Aa. Dur abi geliyorum ya. Mermi gitmiyor.
Oğlum geliyormuş be. Neyle sıkıyorsun sen lan bana?
Thompson. Abi bu şey. Tam ayağımı dokundurdum, öldüm.
Şimdi ne var sende?
Bizon.
Peki şöyle. Havada vurur. Yok, yemedim. Yemedim. Tamam. Abi nereye? Evet, çok güzel. Nasıl? Geliyorum abi, bekle. Neredesin? Tamam, aşağıdayız. Aşağıdayız.
Hayda ya, yeri almışken oynayabileydik, iyiydi orada ya.
Ah be. Abi benim yakında gelme lazım. S12K'm var çünkü.
Bence de. Bence de. Şimdi tık şimdi zorlaştı.
Şimdi değiyor mu abi?
Değiyor canım bir. Oğlum vurduğu zaman hasar çıkıyor lan.
Tamam abi. Çünkü sana bir şey diyeyim mi? Benim mecbur uçmam lazım ya. Uçmam lazım yoksa olmayacak böyle. Aa, havada.
Lan manyak.
Aa! Oha Uzun aramızda kaç metre vardı ya?
Biraz var. Oradan sen biraz önce tek attın bana.
Abi burada alma şansım. Aa, gidiyorum, gidiyorum. Gitmiyorum.
Ah be evlat.
Geri geldim.
Ah be evlat. Karmatayı topla.
Geldim. Abi reload'dayım. Yok abi yok, bu silahlarda problem var. Vallahi var ya. Aa, S12K. 11 ne ya? Abi S12K'ya geçtin mi?
Gel hadi S12K ve S12K. Şimdi öyle.
Heh, tamam. Mermi bitti. Tamam, çok güzel.
Bir şey değil mi? Headshot attım lan sana ben.
Abi bir canım var. Bir canım var.
Uç hadi uç. Ben de uçacağım. 1, 2, 3 uç.
1, 2, 3.
Oy.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Pompalın var değil mi? Dur geçiyorum karşıya, bir daha vurma. Bekle karşıya gideyim.
Geç abi.
Bir daha gelelim.
Tamam. Olur olur, sardı.
Aynı anda.
Vallahi sardı.
Aynen uzakta. Hazır mısın?
Hazırım.
Sen say.
1, 2, 3.
Bir daha uç.
Evet abi. Tamam, geliyorum. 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 Abi 1.
Geliyorum. Ay ben tam sıkıntı yok.
Geldim.
Oy gittim.
Aa, kaç canım vardı?
Canım 30 şey 40 falanmış.
Kaç canım vardı?
40 falan.
40. Geldim abi.
Hazırsan gel.
Öldürdüm. Aa, aa.
Oho! Canım bir. Bir şey söyleyeyim mi? Kusura bakma artık SKS var.
Abi. SKS var elinde.
Evet evet. Sen de geçersen onu oynayabilirsin.
Abi geçersem inşallah geliyorum.
Uslu çocuk olursan.
Aa! Abi o bir tık hataydı aslında.
Yemin ederim vurdum.
Nasıl sattın? Nasıl sattın?
Vallahi vurdum. Ben yakınlaşayım ya. Heh, tamam.
Hayır ya. Çok kötü oynadım orayı.
Ben bir yukarıya çıkmam lazım benim. Geliyorum abi, sen bekle. Tamam, herhalde mini ile kaç x takılı? Aa, çok güzel vurdum.
Of of. Canım az ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Bir tık sattım orada.
Hadi geleyim senin için hadi. Hayatta yapmam bunu da.
Adamsın.
Lan canım bir, canım bir.
Ne olur dey. Bir tane değsin. Bir tane, sadece bir tane ya. Aa! Abi canım bir miydi abi?
Abi lan. Oğlum ben ucuna ucuna getiriyorum. Bir de sonra yenileme var ya.
Allah razı olsun.
Oy çok iyi.
He, şimdi işler değişti abi. Aa, lazerle mi? Tamam. Tamam, candayım. 34. Kafi abi. Tamam, çok güzel.
Çok zordu ya. Aynı yerde piklemek sıkıntı benim için.
Evet, bir de görüyoruz ya, aslında görmesek daha tatlı olabilirmiş ya.
Çok pusanlar pusar olur diye herhalde.
Olabilir.
Benim silah daha 4x yok değil mi onda? Bende de yok da.
Yok, lazer, safi lazer.
Aynen lazer.
Abi MK sen seversin.
Hayda içeri gireceğim o zaman. Vallahi çıkmam.
Ben de geliyorum <laughs> abi. İçeri geliyorum.
Lan çıkmam dedim iyi ki ya. Lan be.
Oy, çok güzel. Abi SLR.
Ah be evlat hadi.
Ezberledim. Vallahi ezberledim.
O ne?
Mermideyim. Abi nere?
Hayır.
Abi nere? <laughs> Tamam. Abi, bu ne?
Ben gitmiştim lan. Şimdi ne diyorsun sen?
Bu vallahi bunu bilmiyorum abi. Bak. Ama yakına girmesen daha iyi olur sanki. Aha. Evet.
Oğlum o ne lan?
P90 abi. Geliyorum, bekle. Şey, gelmeyeyim. Havada her türlü.
Ah be ya.
Tamam.
Benim hatam ya.
Abi kar şey gelmesen olur mu? Kar 98 vardı.
Ben gelmem ki bir daha. Bir tek yemem nasılsa. Vur gelmem.
<laughs> Tamam.
Yapma ya. Yapma ya. Ben o sıralarında M24 mü şimdi?
<laughs> M24. Sonra AVM mi geliyor? Aa, vurdum.
Sonra AVM geliyor. Sonra AMR geliyor.
AVM, AMR.
Geliyor.
O ne? Abi şöyle bir şey deneyeceğim.
Yapma. Yanarız. Yapma yanarız.
Peki lazer mi var?
Aa.
Lazer vardır. 8x vardır.
Bakayım. 4x varmış abi. Teşekkürler info için. Ben hemen geliyorum.
Ben de koşuyorum. Aa sen mi geliyorsun? Oradan mı geliyorsun? Dur o zaman geri gideyim.
Abi.
Uçalım mı?
Abi ben uçtum, uçtum.
Valla.
Bir daha uçalım, bir daha uçalım, bir daha uçalım.
Geliyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
1, 2, 3. Aa.
Ay P90'dayım.
Evet. Evet, benim tek atmam lazım.
Atarsın ya. Oy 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 oy. Güzel oynadın ama.
Oo, vurdum da şey olmadı ya abi. Etki etmedi. He. Vurdum. Sen de vurdun. Evet.
Ben de vurdum. Sen de vurdun.
Sen iki tane vurdun.
Vuruştuk.
Abi uçtum.
Harbi mi lan?
Oo. O mermi.
İyisin iyisin.
Abi yeter daha. Uç abi uç. Uç abi uç. Bir.
Uçma.
Uçmayayım mı?
Uçuyoruz mu? Uçma uçma.
Uç. Tamam uçmayalım. Uçmayalım.
Ben kendime güvendim.
Ya kafayı yiyeceğim. Ha gayret. O tek atacak gibi bana ama. Reload'dayım.
Oh.
Of.
Hadi be. Reload dediğime inandım lan.
Yok reload attım bu arada. Vallahi attım. Yedim yedim. Ben burada. <laughs> Aa sıkmadı.
Harbi mi lan? Bazen takılı kalıyor olabilir.
Vallahi sıkmadı. Abi buna bir 4x takalım ya. Böyle olmayacak. 93.
Hayda.
Ah be. Ya, evet. Evet.
Bu kötü oldu.
Evet. Şimdi ne var abi sırada?
Bok gibi bir silah var.
Aa.
<laughs> Çok boktan bir silah.
Abi. Abi bu ne?
Vallahi
Allah razı olsun geçmedi oradan.
sen seç. Sen seç. Sen seç.
Abi bu nasıl oyun? Aa, ne güzel biz devam ediyorduk.
Biraz daha zevkliydi değil mi?
Daha demin vallahi daha zevkliydi ama bu ne abi, kılıç mı? Zıplayacaksın abi, zıplayacaksın.
Ben bir kaçayım da abi.
<laughs> Oğlum işi çok zor.
Oo. O. Nereye abi?
Yanındayım. Hadi Carl, hadi Carl.
Tutukluluk yaptı. Of.
İki maçta da bak yüzün yüzün kuyruğuna geldik, olmuyor.
Vallahi var ya. Yok bunu aldım ya. Bunu aldım abi. AMR'den kaçarın yok. Gel abi gel. Aa bir de aa.
Hadi. Ah!
Aa vurdum. Bir dakika ne?
Ben de öldüm, sen de öldün. Ben de öldüm, sen de öldün.
Aa.
Ulan ya.
Şaka gibi.
Evet evet, aynı anda. Eline sağlık. Şuraya 5 yıldız çatlatalım.
Eline koluna sağlık abi. Koydum.
Ne demek? Vallahi eğlenceliydi ya.
Koydum 5 yıldız. İlk defa gördüm böyle bir olay ya. Aynı anda öldük ya.
Bizde şeyde denk gelmiş ya, turnuvada. Bizimkinin biri tava şey bıçak attı. Bıçak gitti. Adama çarptı. Adam bizimkini öldürdü. Oluyor öyle.
Nadir, çok nadir olaylar.
Çok nadir, çok nadir bir olay vallahi.
Vallahi.
Carl, çok teşekkür ederim Yasin.
Çok güzeldi abi.
Eşlik ettiğin için. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim abi.
Bir arada böyle TDM falan değil de şey oynayalım sıralı, ne deniyor ona? Rank ya da düz klasik her neyse.
Klasik. Olur olur olur. Çok iyi olur abi.
Çok teşekkür ederim eşlik ettiğin için.
Fark etmez.
YouTube'dan bizi izleyenlere de çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Yarın görüşürüz.